BOATMAN Türkiye'den hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere en çok beklediğiniz videoyu paylaşmayı umuyorum. Yeni seri botumuz MK5 serisi Plus Pro. Gördüğünüz üzere su geçirmez sonar, su geçirmez kumanda, suyun altında dahi çalışır. Botumuz da aynı şekilde tamamen sızdırmazdır, su geçirmezdir. Botumuz <clears throat> şöyle valiziyle beraber geliyor arkadaşlar. Hiçbir zaman bir botun yanında yedek batarya olmaz. Onu da belirteyim çünkü çok sorun oluyor. Kumandası, sonarı, botumuz, şarj aleti. Ayrıca araç şarj aleti de yanında gelmiyor arkadaşlar. Eskiden geliyordu. Evet, şu anda gelmiyor. Şöyle gördüğünüz üst kapağı. Bir de şu gördüğünüz ara ayırıcı, yani şurayı ikiye bölen kısım. Şimdi size bazı kumanda özelliklerinden bahsedeceğim. Bu arada bu botun Türkiye distribütörü Ybs Av Marketi'dir arkadaşlar. Ybs Av Marketi'ne de ybsavmarketi.com'dan ulaşabilirsiniz ya da telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Bu arada Recep arkadaşım botu suya yavaşça salıversin. Evet. Bu arada bir şeye daha değinelim arkadaşlar. Şu gördüğünüz sehpası, yani bu botu sehpasında kullanınız. Yere koymayınız lütfen. Zaten yere koyulan botlar garanti dışıdır. Bu arada şöyle bir şey göstereyim. Yani botunuz burada. Yeminizi koymak için yani botunuzu çevirmeye vesaire falan uğraşmanıza gerek yok. Şuradan alıp kumandanızdan buradan tuşunuza basıp kapatabilirsiniz, koyabilirsiniz. Çok rahat bir şekilde. Hem büyük bir rahatlıktır hem de yani botunuz güvende kalır. Onu da belirteyim. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle gel, yaklaş, sonarı görelim. Şöyle sonar ayarlarından ben şimdi biraz yükselttim. Az önce şeyi görmek istedim. Zeminde hani biraz daha detaylı görmek istedim. 76'ya çıkardım. Onu 65'e indiriyorum tekrar. Gördüğünüz gibi sensitive 65, chirp 55. Chirp ne demektir onu da anlatayım size arkadaşlar. Normal sonarlarda tek sinyal atar. Chirp sonarlarda ise 3 sinyal birden atar, 3 sinyal birden karşılar. Yani nedir? Daha detaylı, daha kaliteli bir görüntü sağlar. Bu arada bu fish sembolünü off off yapınız arkadaşlar. 10 10 yaparsanız eğer 3 boy balık gösterecek. O da atıyorum yani 10 santimden işte ya da işte 50 santime kadar ya da 1 metreye 3 metreye kadar balığı size yani En büyük boy olarak gösterdiği şekilde göreceksiniz. Onu da anlayamayacaksınız. Yani 3 kilo balığı da en büyük boy gösterecek. Yani 30 kilo balığı da en büyük boy göstereceği için anlayamayacaksınız. İşte anlayacağınız olay off off yaptığınızda balığı şekliyle beraber göreceksiniz arkadaşlar. Sonar ayarları bu şekilde. Başka hiçbir şeye ellemenize gerek yok. Çıkıyorum. Evet, gelelim kumandaya. Şimdi şöyle. Burada menü var arkadaşlar. Burada menüye girdiğinizde şimdi şu set bow dr dedi, dir dedi. Botunuzun tekrar çıkayım. Şöyle. Evet, exit dedik, çıktık. Şöyle botunuzun yönünü gösteriyor arkadaşlar. Bunu botunuzu önünüze karada koyacaksınız düz bir şekilde. O set ayarını o şekilde yapacaksınız. Zaten sayıyor orada, göreceksiniz. O ayarı yaptıktan sonra bu botunuzun karanlık bile olsa, hiç görünmese bile sağa mı gittiniz, sola mı gittiniz? Bak şimdi şöyle gösterelim karşıya botu. Bakın arkadaşlar, bot nereye dönüyorsa burada kumandada da bak aynı şekilde kendinize doğru döndüğünde görüyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani hiç bakmadan, yani bota bakmadan bile bu botu kendinize getirebilirsiniz. Bu ayar onun için. Sonra gelelim işaretlemelere. Bir de şurada bir ayarımız daha vardı. Bu diğer şöyle bir girelim, gene de bir göz atalım. Şimdi şu ayar 80 dedi, yani bu hızda botunuz işte gidecektir gibilerinden, ama bu ayarları ellemeyin. Bu hız ayarıdır. Yani otomatik modda ne kadar hızlı gitsin gelsin onu söylüyor. 80'de kalsın arkadaşlar. Okey dedik. Bak gidiyor şu anda, bak. Gördüğünüz gibi. Durdurdum. Gidiyor. Şimdi tekrar bunu söylemiştim, dir ayarını. Set home point dediği de eve dönüş ayarı. Yani eve dönerken ne kadar hızlı geldiği. Ona da giriyorum. Ha pardon. Bu start point. Bir saniye tekrar gireyim. Ha, ev ayarlarını sıfırlıyor arkadaşlar. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi ev ayarı sıfır. Evet, bunu da öğrenmiş olduk burada. O benim dediğim ayar. Bu remote pairing kumandayla botunuzu adapte etmek için, onunla da bir işiniz yok. Travel speed, bu da hız ayarı, onunla da bir işiniz yok. Kompas kalibrasyon arkadaşlar, bu önemli. Onu söyleyeyim. Bu kalibrasyon ayarı bu şekilde yapılıyor. Sağa ve sola dönüşler yapıyor bot. Motorları iki motoru da ayarlıyor. Yani burada ota takılır, bir şey olur falan, motorun bir tanesinin ayarı kaçar. Şimdi şöyle işaretliyorum, okey diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bot kendine kalibrasyon yapıyor, dönüyor.
Evet, görünüyor zaten. Şimdi kalibrasyon evet biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi yani yaklaşık 1 dakika falan sürüyor kendini kalibre etmesi. Motorlarını resetliyor, sıfırlıyor, hız ayarlarını yapıyor. Aynı zamanda da tabii konum ayarlarını vesaire yapıyor. <clears throat> Evet, botumuz hazır şu anda. Şimdi arkadaşlar evimizi işaretleyeceğiz. Öncelikle getiriyorum botumu şöyle önüme. Bu önemli arkadaşlar. Ne için önemli? Botunuz şarjı biter, kaybolur vesaire falan, döner dolaşır buraya geri gelir. Şimdi şöyle gösteriyorum. Şu ev tuşu arkadaşlar. Ev tuşuna basık tuttuğunuzda Start point OK dedi. Yani ev buraya ben işareti aldım dedi. Ev buraya işaretli, yani artık dönüp dolaşıp buraya gelecek. Bu tuşa tekrar bastığınızda, bir kere daha bastığınızda da eve geliyor. Şimdi onu da göstereceğim. Şimdi yer işaretleyelim. Bir de söylemek istediğim bir şey daha var. Bu konumları yani sabit tutmayın. Arada bir silin. Tekrar yeniden konumlayın. Şimdi eve göndermek için arkadaşlar ben tekrardan şuraya bir şey işaretleyeyim ama mesela 8 numaraya geldim ben. Şöyle ilerleyeyim. Ben konumu 8 numaraya işaretleyeceğim. Şurada kırmızı bir halka var. Çok net görünmeyebilir. Bakalım. Evet, görünüyor. Şöyle yaparsak daha net görünecek. Evet, şu gördüğünüz bak kırmızı halka 8 numaranın üzerindeki. Bu kırmızı halka üzerindeyse eğer bu damla işareti arkadaşlar bir kere bastığınızda böyle bir ekran çıkıyor. Save point, yani burayı kaydedin diyor. Bir daha bastığınızda artık burası 8 numara arkadaşlar. Yeşil yandı gördüğünüz gibi. Şimdi eve dönmek istiyorsam eğer bir kere basıyorum arkadaşlar ev tuşuna. Hani basık tuttuğum tuş var ya. Bir kere bastım, eve geri geliyor. Onu da gösterelim. Şimdi botumuz evine geldi. Ben oltamı çekeceğim. Oltamı koydum diyelim ki. Göndermek istiyorum. Evet. Botumuz şu anda geldi. Geldim diye de sinyalini verdi. Şimdi örnek veriyorum. 8 numara. Az önce işaretlediğimiz için gene üzerindeysem. Bak, kırmızı gördüğünüz gibi. Şu kırmızının üzerine, hangi numaranın üzerindeyseniz arkadaşlar oraya gider. Şimdi oraya gitmek için de şu ok işareti var ya arkadaşlar. Bir kere bastığımda şimdi şunu da anlatayım. Şöyle bir ekran geliyor. Eğer ben oraya gittiğinde bütün kapakları açsın istiyorsam şuradaki bak NN yazıları sağ kapak basıyorum. Sol yes oldu.
Pardon, tek açıyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Sağ sol diye açmıyormuş. Şimdi şu L yes oldu gördüğünüz gibi. Yani gittiğimde ben kapakları açacağım diyor. Yes yaptığımız için. Alttaki switch olan no. Switch hangisiydi? Buydu. Mesela switch'i de aç dersen o da yes oldu. Hepsini aç, geri gel otomatik derseniz ev tuşuna da bastığınızda gördüğünüz gibi arkadaşlar hepsi Y, Y, Y oldu. Şimdi aynı tuşa tekrar bastığımda 8 numaraya gidecek. Yaklaştır. Gördüğünüz gibi şu an gidiyor. Gittiğinde de kapakları açacak ve otomatik olarak ben hiç ellemeyeceğim. Kendisi geri gelecek. Şöyle göstereyim. Kumanda burada. Evet, kapak sesleri geldi. Botumuz otomatik kendisi geri geliyor. Şimdi bunları yes yaptığınızda bot bu şekilde hareket edecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ama bunları no, yani N harfine getirirseniz gider, sizi orada bekler. Siz açarsınız, siz geri getirirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tek bir tuşla kendisi gitti, kapakları açtı ve tekrar eve geri geldi. Şimdi bunları tekrar gene aynı yere, bak aynı yere göndermek için bir dahakine şuna iki kere basmanız yeterli arkadaşlar. Direkt gidiyor. Fakat şöyle bir durum var. Onu da söyleyeyim. Buna bir kere bastınız, tekrar gene bu ekran açıldı. Şu kapakları no yaptım. Switch'i no yaptım. Ev tuşu yes kalabilir. Mesela ama bu sefer ne yapar şunu söyleyeyim. Gider, hiçbir şey açmadan tak pat diye geri gelmeye başlar. Yani sizin oltanızı bırakmaz. O yüzden ev tuşu her zaman no'da kalsın. Gene bak şimdi şu anda basıyorum. Gene gidiyor 8 numaraya. Şimdi geri gelmeyecek. Kapak da açmayacak. Onu da söyleyelim. Evet. Botumuz ben geldim dedi ve durdu. Niye? Çünkü o kapağı açmayı, geri dönmeyi yes yapmadığımız için. Şimdi kendimiz otomatik olarak eve geri getirmek için bir defa sadece basıp çekiyoruz arkadaşlar. Ev tuşuna, şu üzerindeki ev tuşuna. Görünüyor mu? Basık tutarsanız evi işaretler. Bak bunu yanılmayın. Gidersiniz karşıya evi işaretlersiniz. Sonra gelmiyor geri dersiniz. Bunları yaşıyoruz. O yüzden söylüyorum.
Bu zaten ışık tuşumuz. Basıyorum, ışığı yanıyor, kapanıyor. Sağ kapak, sol kapak, iki kapak birden açar, iki kapak birden kapatır. Şurada da kırmızı yandığında kapakların açık olduğunu görürsünüz. Beyaz olduğunda da kapandığını görürsünüz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Başka diyeceğim şu tuş arkadaşlar. Çevirdim ben botu. Düz göndermek istiyorum. Yaklaşık 50-60 metre kadar bir kere bastığımda gider. Bu arada bu da hız ayarıdır. Bak bir kere bastım. Biraz yavaşladı. Bir daha bastım. Daha da yavaşladı. Burada görüyorsunuz zaten. Bak basıyorum. H çıkıyor. Hızlı. M çıkıyor. Orta. Bu da light. L çıktı mı da en şeyi düşüğü arkadaşlar. Bilginiz olsun. Başka burada bu ok işaretleriyle zaten şu numaraların üzerinde geziyorsunuz arkadaşlar. Aslında kullanımı çok basit, çok güzel. Şimdi sonara gelelim. Ben sizi şöyle bir gezdireyim. Sonarda bakın arkadaşlar. Şu bir balık. Yayın ya da turna gibi bir balık. Onu söyleyeyim. Şöyle biraz gitsin kendisi ileri. Evet, zemini görüyoruz. Burada bir tepe, kaya gibi bir şey var. Bunlar küçük balıklar arkadaşlar. Onları da söyleyeyim. Gördüğünüz. Ama şeyi de göstereceğim. Göstermek istiyorum. Yani şu hani dedim ya sizlere. Mesela şunu bak 10-10 yaptığınızda gördüğünüz gibi her şeyi balık olarak görürsünüz arkadaşlar. Küçüğü de büyüğü de hepsini balık olarak görürsünüz. Bu sizi çok yanıltır. Zaten bu yani oyuncak gibi bir görüntü. Bu en basit sonarlarda olan görüntüdür. Lütfen bunu bu şekilde kullanmayın. Üzerinde yazanlar da ağırlık değildir, derinlikleridir balığın. Hani ona güvenip de ağırlık sanmayın yani. Tekrar çıkıyorum. Off off yapıyorum. Evet. Çıktım. Şimdi botumuz gidiyor arkadaşlar. Şimdi balıkları göreceksiniz. Şöyle çekeyim. Sağ tarafta az önce güzel balıklar vardı. Az önce çok balık vardı. Nereye kayboldu balık? <laughs> Şöyle biraz ilerleyelim arkadaşlar. Balıkları göreceğiz. Evet. Şimdi buradaki bir balık ama küçük bir balık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bu yarım kiloluk bir balık. Tabi hassasiyet ayarıyla da alakalı. Hassasiyet ayarını düşürürseniz daha aşağı daha büyük balıkları görürsünüz. Şimdi şöyle size onu da göstereyim. Girdim. Hassasiyet 65 ya. Çıkardım çıkar. Bakın, bakın ne kadar küçük balıkları görüyorsunuz bakın. Görüyor musun? Bunlar hep küçük balıklar. Çok minimalize partiküller falan. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Düşürüyoruz arkadaşlar. 65'e, en çok 65.
Ama daha da büyük balıkları görmek istiyorum ben diyorsanız yükselteceksiniz. Şimdi gördüğünüz gibi bakın. Bu tam emin olmamakla beraber bakayım. Yok, bu ağaç arkadaşlar. Dallı budaklı bir ağaç. Ama balık da var yanında. Onu da söyleyeyim. Şöyle devam edelim, bir ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu arkadaşlar 23 derece su ısısı, 6,5 metrede derinliği gösteriyor. Şuradan da botumuzun 133 metre, 134 metre uzaklaştığını görüyorsunuz buradan. Şöyle bak, balıkları görün arkadaşlar. Bunlar da balık. Görüyor musunuz? Bunlar hepsi balık. Bunlar 1,5-2 kilo kadar balıklar ama yani daha böyle yay yapar, içi daha da dolarsa, şöyle bir tepe var gördüğünüz gibi. Hafif bir, evet, burada bir otluk, ağaçlık, bir çepezlik var. Evet, aha. Ekranı ikiye bölüp buradan yakınlaştırıp görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi botumuz bu şekilde. Bu arada bu botumuz da buradan kendisi ayrıldı bugün. Beraber av yapıyorduk ama Şükrü Soydemir dostuma hayırlı olsun. Botu çok beğendi. Son botumuzdu zaten. Yolda gelen botlarımız var ama bu da ona nasipmiş. Kendisine hayırlı olsun dedik. Burada kullandı, beğendi. Dönüşte dedi lütfen dedi kimseye vermeyin. Bot benim dedi. Ona da buradan selam gönderiyoruz. Hayırlı olsun diyoruz. Sancak Karp bu arada kendisi. Onu da söyleyelim. Evet, şimdi eve döndürüyorum. Tekrardan geri çağıracağım. Bir kere bastığımda dediğim gibi basıyorum. Go back diyor. Evet, botumuz geri geliyor arkadaşlar. Bu arada şöyle küçük bir şov yapalım. Şükrü, hani yanlış anlama senin ama şöyle ben şöyle atıyorum suya. <laughs> Recep sen alıver dostum. <laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi <laughs> su geçirmez kumanda, su geçirmez sonar. Suyun altında dahi çalışır. Mükemmel bir üründür. Çok kaliteli ve uzun yıllar keyifle kullanabilirsiniz. BOATMAN Türkiye olarak 2 yıl garantilidir. 2 yıl boyunca ücretsiz garanti vardır. 2 yıl sonunda da ücreti mukabil gene garanti kapsamında olmasa da parça ve işte yani tamir, bakım gibi Olayları yapılıyor, yani yapılacaktır. Onu da bilgisini vermiş olalım. Güzel bir botumuz. Her zaman bize ulaşabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmaya hazırız. Boatman Türkiye'den, Ybs Av Marketi'nden hepinize selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.